Fersoy sırasıyla son düzlüğe çıkılıyor. 5 numaralı Sayguner önde kaçıyor. Dışından gelen 4 numaralı Hicran, iç kulvardan 2 numaralı Atom Karınca ve 4 numaralı şimdi Hicran atak yapıyorlar. Son düzlüğe çıkıldıktan sonra Sayguner yarım boy kadar önde Hicran, içeriden Atom Karınca, geriden Tılısım Fersoy ve 1 numaralı Gönüllü gelmeye çalışıyor. 5 numaralı Sayguner liderliğini sürdürüyor. Farkı tekrar 1,5 boya kadar çıkardı. İç kulvardan Atom Karınca, dış kulvardan Gönüllü ve Fersoy, aralarından da Hicran gelmeye çalışıyor. Sayguner önde, dış kulvardan Gönüllü ve Fersoy atak yapıyorlar. 5 numaralı Sayguner önde, dış kulvardan Gönüllü ve 3 numaralı Fersoy geliyor. 5 numaralı Sayguner liderliğini koruyor ve koşuyu kazanıyor. Son hatayla 3 numaralı Fersoy ve içindeki 1 numaralı Gönüllü arasındaki ikinciliği varış hakemleri belirleyecek. 4 numaralı Hicran 4. oldu. 5 numaralı Sayguner Barış Kurdu ile 6. koşuyu kazandı.